Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir ara bir zeytinle ilgili bir e, hikaye anlatmak istemiştim. E, bir takipçimiz de abi e, onu da dinlemek isteriz demişti. E, zeytin biliyorsunuz bin yıllık, milyon yıllık ölümsüz bir ağaç. Zeytin ağacını kolay kolay öldüremiyorsunuz. Şöyle bakın, benim ağaçlarım susuz demiştim. Şuradan bakın hala su. Bak Eylül'e girdik. Bakın şöyle. Hala zeytinim çok aşırı buruşuk değil. E, yaprağı da çok buruşuk değil. Abimin zeytinlerine baktım e, yarım saat, bir saat kadar önce. O da e, sulamasına rağmen aynı böyleydi. Yani şuraya bakın, sürgünlere bakın. Şunları sürgün görüyorsunuz değil mi? Gelecek yılın bunlar meyve dalları. Yanlardan çıkan şöyle oval şeklinde olan şunlar e, meyve dalları, meyve sürgünleri. Şunlar filan. Şunlar şöyle baktığınızda meyve dalları. Meyvem de çok buruşuk değil. Yani normal. E, bu tabii şey, dediğim gibi ağacın biraz susuzluğa alışmasıyla doğuştan beri diyelim. E, bir de toprağın yapısıyla, ağacın cinsiyle birçok faktör var. Onu daha, daha önceki konularda anlatmıştım yani zeytin konularında. Şimdi arkadaşlar zeytinin hikayesi şu. Zeytin yüzyıllardır, binlerce yıl önce e, hatta Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Geçen ağaçlardan bir tanesi hurma gibi, incir gibi e, önemli bir ağaç. E, dediğim gibi insanoğlunu aç bırakmayacak bir ağaç. O yüzden zeytin ağaçlarınızı e, kesmeyin. Kesilmesine müsaade etmeyin. Kesilmesine göz yummayın. Zeytin ağaçlarınızı sahip çıkın. Suyunuza sahip çıkın. Ağaçlarınıza, yeşilinize sahip çıkın. Buradan hikayesinde kısaca anlatmak istersem çok detayını hatırlayamıyorum ama bu Fasilis, Antalya Fasilis taraflarında biliyorsunuz orası antik bir kent. Roma İmparatorluğu'ndan kalma sanırım. Artık Makedonlar mıdır? Hangi ülkedir tam bilmiyorum. Yani bilen varsa anlatsın, detayını yazsın ya da işte doğrusu şuydu desin. Ben size de kabaca anlatacağım hikayesini. Şimdi bir diyelim düşman ordusu, yani bir ordu e, Romalıların bulunduğu bir kaleyi zapt ediyor. E, çatışıyorlar, çatışıyorlar. İşte bayağı ilerliyorlar şehrin içinde. Kaleye doğru geliyorlar. Kalenin etrafı surlarla çevrili, yüksek surlarla çevrili. E, kaleyi etrafına kuşatıyorlar. Diyorlar ki bir türlü biz bunları alamıyoruz. E, bu karşımızdaki ülkeyi işte ya da işte e, düşman askerlerini diyelim Fethedemiyoruz, kaleyi fethedemiyoruz. Ee, ne yapalım şeklinde bir düşünüyorlar önce. E, etrafını sıkıca çeviriyorlar. Diyorlar ki ya buraya giriş çıkış engelleyelim. Nefes aldırmayalım. Öyle bir çember, öyle bir çember oluşturalım ki askerlerden kurulu. Sinek dahi içeri giremez. İçeriden de sinek dahi dışarı çıkamasın diyorlar. Düşman askerleri etrafı çeviriyor kalenin. Bir zaman, iki zaman geçiyor, hiç ses seda çok çıkmıyor. Ay, bir ay geçiyor, bir hafta, bir hafta geçiyor, ses seda yok. Tabii içeriye de giremiyorlar. Ee, yani içeride de çünkü girdiklerinde savaş, saldırı. Ee, onları aç bırakalım mantığıyla etrafını çembere alıp çeviriyorlar zaten. Aç susuz bırakırsak kendiliklerinden teslim oldum diyorlar. O yüzden etrafı çember oluşturduktan sonra bir hafta geçiriyor, tık yok. İki hafta geçiyor, tık yok. Bir ay geçiyor, tık yok. Aradan işte üç ay geçince bunlar meraklanıyor. Ya diyor arkadaş, aylardır etraf çevrik, yeme yok, içme yok, yani gidiş geliş yok, kaleye giriş çıkış yok. Ona rağmen bu insanlar hani niye teslim olmuyor diyorlar. En sonunda diyorlar ki ya içimizden birini vatandaş kılığına sokalım, sıradan bir halktan biri kılığına sokalım, kalenin içine gönderelim diyorlar. Bunlar nasıl dayandı bu kadar uzun süre? Açlığa yok, susuzluğa. Çünkü giriş çıkış engellemişler kalenin. Sonra içerisine kılık değiştirerek biri giriyor kalenin. Etrafa bir bakıyor ki her taraf zeytin ağacı. Herkes zeytini hasadını yapmış, bilmem neyi yapmış. Tabii içeriden de dışarıya karşı tedbirler almış, ayrı konu. Meğerse içeride o kadar çok zeytin ağacı varmış ki zeytin ağacının işte yağlarını sıktırmışlar. Meyvelerini hazırlamışlar. İşte salamuradır, işte e, sofralık siyah zeytindir neyse. Zeytinyağı sayesinde, zeytin sayesinde aç kal aç kalmamışlar. Susuz kalmamışlar. Zaten su kaynağı da varmıştır muhtemelen. Yani zeytin ağaçları o kalenin savunmasında çok önemli bir faktör olmuş. Yani evinizde, memleketinizde, köyünüzde, vatanınızda, milletinizde zeytin ağaçlarınız varsa hiçbir yabancı düşman kuvveti sizi esir alamaz. Sizi fethedemez. Yani bu anlamda şuraya getireceğim. Neyi çıkarıyoruz buradan? Zeytin ağaçlarınıza sahip çıkın. Zeytin çok önemli bir ağaç. Zeytininizin kıymetini bilin. Koskoca kaleyi bile içeride zeytin ağaçları olması nedeniyle fethedilemeyişinin sebebi bu. Hikaye bu. <laughs> Anlatmak istediğim hikaye bu. Ee, tabii detayını bilemiyorum. Millet olarak, ülke olarak hangi ülkelerde Romanya ile, Romanya diyorum affedersiniz. Roma ile muhtemelen Makedonlarla Romalılar olabilir. Arkadaşlar buradan kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.